Merve, kızım hoş geldin. Merve.
Bırak beni.
Merve yapma ne olursun.
Bırak.
Merve, ne olursun yapma anneciğim, ne olur aşkım. Anneciğim bir konuşalım mı? Ha?
İstemiyorum anne, bırak.
Merve. Merve.
Anne istemiyorum, gelme üstüme, bırak. Konuşmak istemiyorum.
Anneciğim çok üzgünüm. Bak senin bunu böyle öğrenmeni istemezdim gerçekten.
Anne çık odamdan, istemiyorum seninle konuşmak, istemiyorum.
Ne olursun bana anlatma fırsatı ver.
Çık dedim, çık.
Hayır bir yere çıkmıyorum. Konuşacağız.
Değil mi? Burası senin evin. Sen ne dersen o olur.
Anneciğim burası senin de evin, ikimizin evi.
Değil, burası benim evim değil. Benim evim yok. Benim annem yok. Benim sevdiğim adam yok. Benim hiçbir şeyim yok. Bunlar da benim değil. Fikret Bey'in verdiği parayla almışsındır belki.
Ben ondan bir kuruş bile almadım Merve.
Bu kadar ucuzsun yani.
Merve!
Vursana. Niye durdun? Niye vurmuyorsun? Canımı mı yakacaksın benim? Vur. Vur bana. Yanağımı bile hissetmem. Vursana bana. Vur. İyi gelir. Vur. Hiçbir şey istemiyorum. Hiçbir şeye ihtiyacım yok benim.
Merve gitme ne olursun. Merve gitme anneciğim ne olur gitme. Anneciğim ne olur gitme, ne olur gitme anneciğim.
Bırak beni. Bırak. Gitme ne olursun git. Bırak. Dokunma. Ellerimi maşayla kaç kez yaktığımı saydın öyle mi? Sen benim içimi nasıl yaktığının farkında mısın? Hiç mi düşünmedin bunu? Hani bana öğrettiğin gurur? Hani biz hiç kimseye muhtaç olmadan yaşayacaktık? Ne istedim ben senden? Senden ne istedim ben? Son moda kıyafetler, telefonlar mı istedim? Ne istedim, ne istedim senden? Neyi yanlış yaptım? Geceleri sen uyanma diye tuvalete bile gitmezdim ben. Sifon sesine uyanırsın diye. Ayda bir bütün kapıların menteşelerini yağlardım. Sen kızardın bana yağ lekesi oluyor diye. Ama olsun. Yeter ki sen uyanma.
Tahta yağı çekince ne kadar temizlesen çıkmıyor.
Doğru, bazı lekeler çıkmıyor. Bu kadar pasaklı olursan kimse seni almaz <laughs> diyordum. Kimse de istemedi zaten beni. Benim istediğim de beni istemedi. Ama seni isteyen çoktu.
Ben hiçbirini istemedim.
Ben de istemedim. Ben bir üvey baba hiç istemedim. Ama sonra düşündüm. Kadının dedim, babam yüzünden hiç yüzü gülmemiş. Şimdi de mi gülmesin dedim. Çok suçladım kendimi. Acaba dedim, ben hiç olmasaydım annem daha mutlu olurdu.
Merve, kızım, sen olmasaydın benim hayatım olmazdı.
Ben senin sırtındaki yükü hafifletmek için köpek gibi çalıştım.
Biliyorum, biliyorum kızım, biliyorum. Merve'm biliyorum.
Ellerim yandı ama içim yanmadı. Boyanın o kokusu burnumu yaktı. Burnumun direği kırıldı. Ama gururum kırılmadı. Ağda ellerime yapıştı. Ama metresin kızı damgası alnıma hiç yapışmamış.
Merve'm, kızım, canımsın sen benim.
İçimi en çok ne yakıyor biliyor musun? Sen benim gözümdeki, gönlümdeki kahramanımı, annemi öldürdün. Katilsin sen. Sen anne katilisin.
Merve gitme ne olursun, bırakma beni. Bırakmam ben seni Merve, yalvarıyorum gitme ne olursun, konuşalım hadi gel konuşalım. Ne olur gitme gel. Gel konuşalım hadi gel. Hadi ne olur.
Neyi konuşacağız ya? Daha neyi konuşacağız? Sen ölmüş kardeşinin kocasıyla. Düşündükçe midem bulanıyor. Kusacak gibi oluyorum.
Biz evleneceğiz Merve.
Ne? Bir de tüy dikeceksiniz yani. Teyzesin sen onların teyzesi. Ne diyeceksin Duru'yla Şahin'e? Teyze anne yarısı tam olsun mu diyeceksin? İğreniyorum senden.
Ya ne yapayım Merve? Aşık oldum ben.
Aşık oldum diyor. Sus. Allah aşkına sus ya.
Hayır susmayacağım. Anlatacağım, sen de dinleyeceksin.
Neyi dinleyeceğim ya? Neyi dinleyeceğim? Ne anlatacaksın ya? Aşık olmuşmuş. Ben ne diyeceğim peki? Ha tamam haklısın o zaman mı diyeceğim?
Belki de teyzemin ölüm sebebi olmana haklısın mı diyeceğim? Neden? Çünkü aşıksın, bu mu?
Evet bu. Merve, ben Fikret'ten ayrılmaya kalktım defalarca. Onu terk etmeye kalktım. Ama yapamadım. Ben sabahın 6'sından gecenin 10'una kadar bütün kadınları güzelleştirip onları aşka hazırlayıp erkek gibi yaşadım. Hayatımda en son 16 yaşında birisi aşkla baktı bana. Gözüme kadınmışım gibi baktı. Bana kendimi kadın gibi hissettirdi. Ben yıllarca, yıllarca komşu Ferda, kuaför Ferda, anne Ferda oldum, Ferda abla oldum. Ama hiç kimsenin aşkı Ferda olmadım. Günah mı? Evet günah. Benim günahım ne? Yasak mı? Onu aşka yasak koyana soracaksın.
Sorayım o zaman. Aşka yasak koyana sorayım. Ben Aras dedikçe niye yasakladın anne? Ne oldu, sustun? Aşk hakkında ne güzel atıp tutuyordun. Ne oldu?
Sen Aras'ı istiyor musun?
Ben hiçbirinizden hiçbir şey istemiyorum. Tek istediğim pılımı pırtımı toplayıp buradan defolup gitmek.